Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mantarlı pırasalı spagetti yemeği yapacağız. Gerekli olan malzemeler: yarım paket spagetti. Burada görmüş olduğunuz paketin yarısını kullanacağız. iki yüz elli gram mantar, yarım kilo pırasa, elli gram eskitilmiş kaşar, bir paket krema ve dört yemek kaşığı zeytinyağı kullanacağız. Baharat için de bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı kadar pul biber, karabiber, kimyon ve kekik kullanacağız. Şimdi yemeğimizi yapmaya başlayabiliriz.
Evet arkadaşlar, ilk olarak makarnamızın yarısını poşetinden çıkarıyoruz. Şöyle yaklaşık olarak yarısını kullanmamız yeterli. Spagettilerimizi önceden kaynattığımız su içerisine koyalım. Üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ve bir yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Böylece makarnanın daha lezzetli olmasını ve aynı zamanda birbirine yapışmasını engellemiş oluyoruz. Burada yaklaşık olarak iki litre su kullandım. Makarnamız pişerken biz de bu sırada mantarlarımızı doğramaya başlayabiliriz. Mantarlarımızı şöyle dilimler halinde doğramak istiyorum. Bütün mantarlarımızı dilimler halinde doğradıktan sonra tavamızda yağda kızartmaya başlayacağız. Mantarlarımızı dilimler halinde doğradık. Doğramış olduğumuz mantarlarımızı tavamıza dökmekteyiz. Tavamızın da altını aynı zamanda açtım. Mantarlarımızın üzerine yaklaşık olarak dört yemek kaşığı civarında zeytinyağı döküyorum. Mantarlarımız pişerken biz de bu arada makarnamızı karıştırmayı unutmayalım. Pırasalarımızı doğramaya başlayabiliriz. Pırasalarımızı halkalar halinde doğradık. Mantarlarımız da yaklaşık olarak beş dakikadır pişmektelerdi. Gördüğünüz gibi kısmen kızarmaya başladılar. bir iki dakika kadar daha pişirip pırasaları üzerine dökeceğim. Mantarlarımız çok güzel kıvam aldılar. Yaklaşık olarak yedi dakikadır pişirmekteydim. Şimdi üzerine doğramış olduğum pırasalarımı ekliyorum. Pırasalarımızı mantarlarımızla beraber karıştırmaya devam edelim. Pırasalarımız pişerken biz bu arada makarnamızı kontrol edebiliriz. Makarnamızın tam pişmesini istemiyoruz. Şöyle bir tanesini alıp kontrol edeceğim. Evet, makarna tam kıvamında. Pişmesine çok az kalmış. Ben şu anda makarnanın altını kapatıyorum. Tam pişmesini istemiyorum. Neticede burada sebzelerle beraber pişmeye devam edecek. Şu anda makarnamız sebzelere eklenmeye hazır halde. Sebzelerle beraber üç dört dakika daha piştikten sonra makarnamız da tam kıvamına gelmiş olacak. Sebzelerimizi de çok fazla pişirmek istemiyorum. Biraz diri kalsınlar. Yaklaşık olarak iki dakikadır pırasalarımızı pişirmekteydim. Şimdi pırasaların üzerine kremamızı ekleyebilirim. Kremamızın ağzını açtım. Şöyle olduğu gibi kremamızı yemeğimizin üzerine ekliyorum. Sebzelerimiz krema ile beraber iki üç dakika piştikten sonra makarnamızı sebzelerimizin üzerine ekleyebiliriz. Sebzelerimizi krema ile beraber iki üç dakikadır pişirmekteydim. Şimdi üzerine makarna suyundan iki kepçe kadar su ekleyeceğim. Yoğunluğunu biraz açmak için.
Makarnalarımızı da şimdi yemeğimize ekleyebiliriz. Makarnalarımızı hiç şoklamadan olduğu gibi sıcak haliyle yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Son olarak tuzumuzu ve baharatlarımızı olduğu gibi yemeğimize ekliyoruz. Aynı zamanda biraz da sert kaşar rendeleyeceğim. Eğer sizde varsa parmesan peyniri veya eskitilmiş kaşar da ekleyebilirsiniz. Ben burada kaşarın bir kısmını yemeğimize ekleyeceğim. Diğer kısmını da tabaklarımıza servis yaparken servis tabağımızın üzerine aynı şekilde rendeleyeceğim. Gördüğünüz gibi şöyle bir yarısını buraya rendeledim. Bu şimdilik yeterli. Yemeğimizi karıştıralım. iki üç dakika içerisinde yemeğimiz servis yapmaya hazırdır. Evet, yemeğimizin altını kapattım. Şu anda servis tabağına alabiliriz. Evet, yemeğimiz şu anda hazır hale geldi. Servis tabağımıza aldık. Gerçekten çok güzel görünüyor. Üzerine biraz da eskitilmiş kaşar rendeledim. Bol sebzeli, çok faydalı bir yemek. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel bir yemek. İzninizle bir tadım yapmak istiyorum. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Tuz oranını biraz daha artırabilirsiniz. Ama bence böyle de çok güzel, muhteşem bir tadı var. Pırasayla mantar makarnaya çok güzel bir lezzet vermiş. Özellikle o krema sosu gerçekten muhteşem yapmış. Muhakkak yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdiden hepinize afiyet olsun.